Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yeni videomuza hepiniz
hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte küçük konuşaraktan bir fidget trade videosu yapacağız. Çarpı veya tamam dedikten sonra konuşacağız. Neden yaptığımızı da söyleyeceğiz. Ve lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. İlk ben koyuyorum. Arkadaşlar çok mutluyum çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane Rainbow Popit kazandım. Hepsi de Rainbow arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de çarpım tablolu mükemmel büyük bir popit kazandım.
Ben halimden memnunum.
Ben de.
Evet, o zaman bunları kenara koyuyoruz. Ve devam ediyoruz. Arkadaşlar bence bu gayet de adaletli oldu.
Evet.
Zaten aynı çeşittendi. Sadece ananasın biraz daha fazla patlatma yeri var. O kadar. Başka bir değişiklik yok. İkisi de anahtarlık popit. Bence adaletliydi.
Evet.
Devam edelim. Arkadaşlar bundan da çok memnunum. Çünkü ben bunu gerçekten çok seviyordum. Zaten unicornlar aynıydı fakat ben artı bir tane çark popit koymuştum.
Evet arkadaşlar, ben de şöyle böyle bir çark kazandım. Bir de şöyle bir stres çarkı popit kazandım.
O pek dönmüyor arkadaşlar.
Evet.
Yine dönüyor fakat çok döndürmüyoruz maalesef.
Evet.
Evet.
Devam edelim.
Devam edelim.
Arkadaşlar, bundan da gayet memnunum. Hem bundan kazandım. Bunun adını tam bilmiyoruz.
O Push Pop It.
Sanırım öyle bir şey arkadaşlar. Hem de böyle bir tane. Oo, çok güzel.
Bu da çok güzel arkadaşlar.
Bir tane de bundan kazandım.
Bunun dokusu da. Ya ben bunu çok sevdim.
Sıkma şeyi.
Orbeez'li.
Ben de bunu çok sevdim arkadaşlar. İkimiz de beğendiğimize göre sorun yok.
Evet.
Ve devam.
Devam edelim.
Arkadaşlar, bu da gayet güzel ve adaletliydi bence.
Evet arkadaşlar, ben de bundan çok memnunum çünkü renkleri çok hoşuma gitti. O da çok güzel renkleri var.
İkisinin de renkleri mükemmel. Zaten neredeyse aynı popitler arkadaşlar.
Evet, sadece renkleri değişik.
Aynen. Evet. Ve son tura geçelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar, son etabı da çok mutlu bir şekilde bitirdiğim söylenebilir.
Ben de Simple Dimple'ları çok seviyorum.
3 tane Rainbow Popit kazandım. Biri puzzle şeklinde. Birisi unicorn.
Arkadaşlar ben 2 tane Rainbow, bir düz, bir tane de Simple Dimple kazandım. Ben de çok halimden mutluyum.
Arkadaşlar, ben şöyle düşündüm ki unicorn koydu. Şimdi ben bu mavi popiti koysam muhtemelen kabul etmez diye düşünmüştüm. Fakat kabul etti. Çok mutluyum. Arkadaşlar, son etabı da bu şekilde bitirdik. Daha popitlerimiz var aslında fakat biz onları göstermeyi tercih etmedik. Şöyle getirelim popitleri yakına. Evet.
Bütün popitlerimizi getirelim bence.
Tamam, bir bütün popitlerimizi de getirelim.
Diğer popitlerimizi de gösterelim mi?
Şöyle olur.
Hadi o zaman şöyle bir
Diğerlerini de şöyle. Böyle bir sürü fidget'ımız var. O Arkandakileri de getir.
sürü el yapımı da var.
Evet, el yapımı gerçek. Şuradaki su kuşu da. Böyle arkadaşlar bir sürü fidget'ımız var.
Bir sürü bunları böyle şey bir videoya gelebilir. Kısa videoda böyle gösterdiğimiz güzel bir videoda gelebilir. Ne dersiniz?
Evet, belki o da gelebilir, yapabiliriz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.